Girişimcilik ekosistemi, özellikle teknoloji ve internet ağırlıklı olarak bakalım. İnternetin 90'ların ikinci yarısında Amerika'da ticarileşmesiyle beraber bu 94-95'leri buluyor. İnternet artık ticari olarak o bildiğimiz World Wide Web, www ile ve alan adlarıyla beraber yaygınlaşmaya başlıyor. Tam o dönemden itibaren başlıyor aslında Türkiye'deki internet girişimciliği ve teknoloji girişimciliği. Teknoloji girişimciliği daha öncesine dayanır. Bilgisayar üzerinde oluşturulan yazılımlar vesaireler gene teknoloji girişimciliğidir. Hatta yapılan cihazlar vesaireler, onları ta 1980'lere kadar götürebiliriz aslında. Ama bahsettiğimiz bu yeni nesil girişimcilik, teknoloji girişimciliği, özellikle mobil, ondan sonra ve internet yazılım alanlarındaki hızlanması, bu internetin dünyada yaygınlaşmasıyla beraber Türkiye'de de oluşmaya başlıyor. 2000'lerde aslında Amerika'da dotcom krizi olduğunda Türkiye'de de biz döviz krizini yaşadık aynı dönemler 2001 yılında. İkisi üst üste geldi. Gerçi dotcom krizi Türkiye'yi çok etkilemedi çünkü sektör oluşmamış durumdaydı. Ama bizi ekonomik olarak etkileyen ekonomik kriz oldu aslında. Amerika'da dotcom krizi oldu. Bütün internet şirketlerini etkiledi. Türkiye'de ekonomik kriz oldu. Bütün sektörleri etkiledi. Ve internet de bundan nasibini aldı aslında internet. Oradaki bütün holdingler bu internet işinden çekildiler. Şimdi hatırlayalım, Superonline'ın kurulması, Westernnet, İksir vesaire birçok şirket o sıralarda aslında Türkiye'de çok hızlı büyüyorlardı. Yani 80 tane ISP şirketi falan vardı o zaman. Hatta daha fazla olabilir. Ve internet yaygınlaşmaya çalışıyordu. 56K modemlerle. Şimdi o kesildiği andan itibaren Türkiye'deki internet girişimciliği de aslında yavaşladı. Fakat şu andaki başarılı internet şirketlerinin geçmişine bakalım. Hep kuruluş zamanları onlardır. Yani 2000'lerin başıdır. Bu da şöyle bir fırsat getirdi o zamanki girişimcilere. Rekabet çok azdı. Evet, müşteri de çok azdı ve pazar da çok küçüktü ama rekabet az olunca buradaki girişimciler yavaş yavaş çok hızlı büyüdüler. 2005'leri geçtikten sonra da hem internetin yaygınlaşması hem ekonominin düzelmesi, sadece Türkiye'de değil tüm dünyada internetin büyümesini çok hızlandırdı. Buradaki şirketler çok başarılı olmaya başladılar. Çünkü bütün altyapılarını, bütün ondan sonra şeylerini hazırlamışlardı, şirket yapılarını. Ve Türkiye'de böyle bir başarı eğrisini 2010'ların sonuna doğru hep gördük. Yani 2000'lerin başında kurulan internet şirketleri hep başarılı olmaya başladılar. Büyüdüler, öyle söyleyeyim. Türkiye'de de Baktığımızda son 5-6 senedir girişimcilik ve internet teknoloji girişimciliği revaçta. Bu tüm dünyada da böyle bir yaygınlaşma söz konusu. Çünkü konulan sermaye çok düşük, nispeten düşük karşılaştırdığımız zaman bir yol yapımından, bir baraj yapımından daha düşük ve fiziksel olarak bir şeye ihtiyacı daha az. İki girişimci, üç girişimci üniversiteden mezun olduktan sonra bilgi birikimleriyle herhangi bir şirketi kurabiliyorlar. O yüzden yatırımcılar açısından da çok tercih edilebilen yatırımlar oldu. Ama bunların riskleri de yüksek tabii. Yani evet, toplamda ortaya çıkardıkları katma değer bir anda yüksek olabiliyor ama diğer taraftan batma ihtimalleri de gene yüksek. Ve Türkiye'de de son 5 senedir girişimcilik sadece medyada değil, sivil toplum kuruluşlarında, üniversitelerde, teknoparklarda, devlet tarafında oldukça hem kullanılan bir terim haline hem de aktif olarak desteklenen bir duruma geldi. Bu olumlu bir şey. Sivil toplum kuruluşları aktif olarak kurulmaya başlandı. Devlet tarafında girişimciliğe olan hibeler, destekler son 5-6 senedir daha da fazla ilgi ve özellikle desteklenmeye başlandı. Diğer taraftan üniversiteler bu işin farkına vardılar. Yurt dışındaki örnekleri çok iyi inceleyerek Türkiye'de uygulamaya başladılar. Teknoparklar sayıları artmıştı. İçerisinde girişimciliğe aktif desteklemeye başladılar. Bunlar Türkiye'deki bence ekosistemi büyütecek önemli adımlar. Ancak girişimciliğin yurt dışındaki başarılı örneklerine baktığımızda sadece bunlar yeterli olmuyor. Yani şunu örnek veriyorum. Silikon Vadisi'ni kurmak için herhangi bir binalar bütününe teknoloji veya bilişim vadisi demek yeterli değil. Veyahut o binaları renkli giydirip içerisine oyuncaklar koyduğumuzda Silikon Vadisi'ni kopyalamış olmuyoruz. Silikon Vadisi kültürü bir düşünce yapısıdır. Bir bölgenin adı değildir. Eğer o düşünce yapısını biz alıp kopyalayabilirsek ondan sonra burada başarılı girişimciler elde edebiliriz. Ama sadece biz oradaki binalar bütününden ve oradaki bölge bütünü olarak görürsek bu başarılı girişimcilik ekosistemlerini gelip buraya oradaki binaları kopyalarsak hiçbir şey beklememiz mümkün olmaz. Türkiye'deki en başarılı yazılımcıları en güzel binamıza oturtalım. Sonra diyelim ki alın size para, alın size şey, haydi şimdi dünyayı değiştirecek buluşlar yapın. Bu mümkün değil.
Çünkü ekosistemi oluşturan o bütün parçalar bir puzzle'ın toplam bütününü oluşturuyor. Hepsinin birlikte çalışması lazım. Hepsinin girişimciliği destekleyecek birçok kültürel etkenlerle beraber çalışması lazım. Yaşam şartları, özgür düşünebilme, ondan sonra tartışabilme, her şeye açık olma, sanat kültürü, ondan sonra bunlar bütünleşik olarak hayatın içinde olması lazım ki biz dünyayı değiştirecek buluşlar yapalım. Girişimciliği Türkiye'de daha hızlı yaygınlaştıralım. Bizim gidip gelmemiz ülkemizde şeye benziyor, mehter takımına benziyor. Çok hızlı hareket ediyoruz, sonra geri geliyoruz. İki adım ileri gidiyoruz, sonra bir adım geri gidiyoruz. Şimdi bu yüksek dalgalanmaları getiriyor bize. Girişimcilerin ve girişimcilik ortamının çok sevmediği ortamlar bunlar. Çünkü stabil, düzgün ve tahmin edilebilir büyümeler çok önemlidir. Girişimciler bu ortamlarda bulunmayı çok severler. Amerika'da dahi Silikon Vadisi'nin ikincisini kopyalamakta güçlük çekiyorlar. Çünkü oradaki bölge kültürünün oluşması 50-60 yılı alıyor. Yani oradaki yüksek eğitimli ve dünyanın tüm yetenekleri oraya gidiyor. Ve buradaki kültür başka yerde kopyalanması çok mümkün olmuyor. Avrupa'da bunu deniyor. Ondan sonra Asya'da bunu deniyor. Herkes Silikon Vadisi ağzında sakız gibi aynı ülkesine kopyalamaya çalışıyor. Ama bunu yapan ülke sayısı çok kısıtlı. Çünkü bu demin saydığım öğeleri ülkenin yaşamına getirmek gerekiyor. Türkiye'de de girişimcilik ekosistemi büyüme aşamasında. Ben bu ülkenin toplam ekonomik gayri safi milli hasılasıyla kıyasladığımız zaman girişimciliğin çok daha başında olduğunu görüyorum. Özellikle teknoloji ve internet girişimciliği bağlamında düşündüğümüzde daha yol alacak çok yerimiz var. Bu negatif tarafları, pozitif tarafları birçok ülkeden ilerideyiz. O olumlu bir şey. Gelişmekte olan ülkeleri sıralayabiliriz. Yapacak çok işimiz var. Girişimciler heyecanlı, tutkulu. Pozitif tarafsa bu. İnşallah önümüzdeki 10 sene içerisinde girişimcilik ekosistemi daha da iç içe bulunacak ve ileriye doğru gidecek diye düşünüyorum.